Burası galiba.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Sen arabaya geç, arabada bekle beni, tamam mı?
Hayır canım, ben de seninle geliyorum.
Ruşa lütfen.
Neden gelmemi istemiyorsun?
Ya iki dakika gireceğim, bulacağım, geleceğim. Tamam mı? Arabada bekleyeceksin sen de beni.
Peki.
Tamam.
Kenan. Dikkatli ol ama.
Merak etme. Her şeyin sonuna geldik.
Trafik durumu nasıl acaba? Mahkemeye geç kalmayız inşallah. Nerede kaldı bunlar?
Telaşlanmayın. Gelirler şimdi.
Nurşah buldum. Nereye gidiyorsun?
Konuştu mu?
Konuştu.
Allah'ım şükürler olsun.
Çok şükür.
Hadi hemen gidelim, görüntüleri alalım.
Hayır Nurşah, sen adliyeye gidiyorsun, ben görüntüleri almaya gidiyorum.
Hayır canım, birlikte gideceğiz.
Lütfen.
Kenan bak, bunun tartışmasını boşu boşuna yapmayalım. Ben seni yalnız bırakmayacağım çünkü.
Peki. Peki ama zamanımız yok. Hızlı olmamız lazım. Hadi.
Alo. Adam konuşmuş. Şimdi hastaneden çıkıyorlar. Görüntüleri almaya geliyorlar.
Tamam, anladım.
Sen şimdi nasıl oldu diyorsun değil mi? Tam iş bitmiş derken bu adam beni nasıl buldu? Buraya geldiğimizi nasıl öğrendi? Hepinizden akıllıyım ben. Senden de, o kadından da, Neva denen Cadaloz'dan da, Orhun Demirhanlı'dan bile herkesten akıllıyım. Hepinizden akıllıyım.
Evet. En akıllı sensin, akıllısın. Herkesten de akıllısın. Ama önce şu silahı bir indir. Bir sakin sakin konuşalım biz.
Oldu. Başka arzun?
Bak Ertan, eninde sonunda yakalanacaksın. Adaletten kaçamazsın. Bu işin sonu kötü bitecek. O yüzden indir o silahını. Sakin sakin konuşalım, anlaşalım. Ben anlaşacağımıza inanıyorum çünkü.
Sen öyle san. Birazdan o elindekini alıp imha ettikten sonra hiç kimse hiçbir halt kanıtlayamayacak. Zaten burada kalır mı zannediyorsun? Yarından itibaren kimse yüzümü görmeyecek. Şimdi o elindekini ver bana.
Tamam. Tamam, diski sana vereceğim. Sakin ol. Sakin ol.
Kenan. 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 Bir şey yok, hiçbir şey yok. Bana bak. Hayır hayır bana bak, bana bak hiçbir şey yok, tamam mı? Hiçbir şey yok. Alo, bir yaralı var, acil ambulans lazım. Ee, Pınarbaşı mevkii tütün deposunun arkasındaki kulübe. E, çabuk gelin lütfen. Kenan kalkma, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Bana bir şey yok, tamam mı? Hiçbir şey yok. Bana bak, bana bak, sorun yok, tamam mı?
Başaramadım Nurşen. Görüntüleri aldı, başaramadım.
Hiç önemli değil. Alırız.
Arkadan arkadan kaçtı katil. Merdivenlerin oradan kaçtı.
Kalkma, kalkma, kalkma.
Ya almamız lazım, görüntüleri almamız lazım.
Alacağız, tamam mı? Alacağız. Sen, sen iyi ol, alacağız. Alacağız, tamam mı? Sen iyileş. Enerjini harcama, tamam. Başaracağız. Biz hep başardık değil mi? Bunu da başaracağız. Sorun yok, tamam. Kenan ne olur bırakma beni. Bak bizim daha yapacak çok işimiz var. Önce abimi kurtaracağız. Sonra evleneceğiz. Nefesi büyüteceğiz birlikte daha. Kenan ne olur bırakma beni. Ambulans yolda, tamam mı? Dayan ne olur dayan. Kenan dayan, bana bak. Kenan bana bak. Kenan ne olur bırakma beni. İyi geçecek. İyi olacaksın, tamam. İyi olacaksın. Hiçbir şey yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.